<laughs> Arkadaşlar, siz acıkmadınız mı? Evet, ben de çok acıktım. Ama burada hiç yiyecek satan bir yer yok ki. Biri yemek mi dedi? <laughs> Merhaba Nicole. Evet ya, biz çok acıktık. Hmm, peki. Pizzaya ne dersiniz? Oley! <laughs> Bunlar kurt gibi acıkmış. Hadi bunu hemen açalım. Hadi parçaları birleştirelim. Tezgah hazır. Şimdi duvarları biraz daha yükselteceğiz. Masa ve sandalyemizi de koyalım. Artık dükkanımızı açabiliriz. Çocuklar, kim pizza yemek ister?
Ben, ben, ben. <laughs>
Evet, işte pizzanız geliyor.
Oley!
Afiyet olsun. Ha, belli ki siz çok acıkmışsınız. Bundan doymazsınız. Ben bir pizza daha yapıp getireyim.
Ay, sen de mi acıktın? Al bakalım, bu senin için. <laughs> Sanırım oyun parkın yanına pizza dükkanı kurmak iyi fikirdi. Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Nom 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 nom.
<laughs>
<laughs>